Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün bir Kasım Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Kassel'deki on üç yaş grubunda olan çocuklar arasında her dört çocuktan birisinin elektro sigara kullandığı ortaya çıkarıldı. Bu sigaraların e, nikotin bağımlılığına yol açtığı bildiriliyor. Orta öğrenim öğrencilerinin en az yüzde yedisinin ayda bir kez böylesi elektro sigaraları kullandığı tespit edildi. Bu da iki bin on altıdan bu yana yüzde yirmi beşlik bir artış anlamına geliyor. Sağlık sigortası D A K'ın yaptırdığı Almanya çapında yaklaşık altmış bin çocuğun katıldığı bir araştırma bu eğilimi doğruluyor. Immenhausen Akciğer Hastanesi yönetici hekimi Profesör Stefan Andreas, çocuklar ve gençler arasında elektronik sigara kullanımının arttığını tespit ettiklerini ve özellikle kullanılan aromaların tehlikeli olduğunu söyledi. Elektro sigaraların ucuz olması ve reklamlarında çocuk ve gençlere vaatlerde bulunmasının bu gelişmede etkili olduğunu belirten başhekim, bu tüketimin uzun vadede yol açacağı hasarların henüz belli olmadığı uyarısı yaptı. Yasal olarak sigara içmeleri yasak olan çocukların bu yasakları takmadıklarına dikkat çeken başhekim, Kassel Kaymakamlık Bölgesi Akciğer Hastanesi'nde elektronik sigara kullanan hastaların sayısının arttığını ancak hali hazırda çocuklar arasında pek hasta bulunmadığını açıkladı. Ancak elektronik sigaraların çocuk ve gençlerde de öksürük, zor nefes alma ve enfeksiyon kapma gibi rahatsızlıklara yol açtığının unutulmaması belirtiliyor. H N A gazetesine yaptığı açıklamada Hegelsberg Okul Müdürü Katja Schmock ise bu gelişmenin kaygı verici olduğunu ve son dönemde üçüncü sınıftaki öğrenciler arasında nargile alışkanlıklarının dahi görüldüğünü söyledi. Okul müdürü ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın öğrencilerin sigara içecekleri yerleri bulabildiklerini ve bunu engellemenin zor olduğunu belirtti.
Bakanlar Kurulu sığınmacıların iş gücü piyasasına daha hızlı katılmasına yönelik düzenlemeleri onayladı. İçişleri Bakanı Faeser'in önerisine göre gelecekte sığınmacıların ilk kabul merkezlerinde dokuz yerine yalnızca altı ay kaldıktan sonra çalışmalarına izin verilecek. Bu ülkelerden yapılacak göçü önlemek ve iltica başvurusu yapanların geri gönderilmesini kolaylaştırmak için Gürcistan ve Moldova Cumhuriyeti güvenli ülkeler listesine eklendi. Söz konusu değişiklikler iltica başvurusu reddedilen sığınmacıların daha hızlı sınır dışı edilmesini de içeren göç politikasının bir parçası. Birleşmiş Milletler Örgütü'nün bir araştırmasına göre dünya çapında ayrımcılığa uğrayan Afrika kökenli insanlar ırkçı saldırılara maruz kalıyor. Sadece toplumsal alanda değil, aynı zamanda güvenlik güçleri tarafından da herkesten fazla şiddete uğruyor ve diğer toplumsal gruplardan daha fazla sağlık riskleri altında bırakılıyorlar. Afrika kökenli insanlar sürekli forumu başkanı Baar araştırma sonucuyla ilgili yaptığı açıklamasında bunun sömürgeciliğin, esaretin ve apartheid politikalarının sonucu olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Örgütü araştırmasında Afrikalılara karşı yapılan haksızlıkların, ki bunlar arasında eski haksızlıklar da var, tazminatla düzeltilmesi talep edildi. Avrupa Birliği'nin gerçekleştirdiği araştırmaya göre ise siyahiler en çok Almanya ve Avusturya'da ayrımcılığa maruz kalıyor. Değişik Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan altı bin yedi yüz civarında Afrika kökenliye iki bin yirmi iki yılında bulundukları ülkede ten renkleri, kökenleri ve dinleri gibi faktörler nedeniyle maruz kaldıkları ayrımcılıklara ilişkin sorular soruldu. Almanya'dan katılımcıların yüzde yetmiş yedisi, Avusturya'da ise katılımcıların yüzde yetmiş altısı ayrımcılığa maruz kaldıklarını belirtti. Bu sayılarla Avrupa'da siyahilerin en çok Almanya'da ayrımcılığa maruz kaldığı belirlendi. En son Gana'yı ziyaret eden Başbakan Scholz umduğunu bulamadı. Ashesi Üniversitesi'ni ziyaret eden Scholz, öğrencilerin bizim batıdan bir kurtarıcı beklemediğimiz bilinmeli cevabına şaşırdı.
Çok sayıda üniversite öğrencisinin Almanya'da çalışmak istememesi ve Afrika kıtasının öneminin arttığı bir dönemde kendi ülkelerinde çalışmak istemeleri dikkat çekti. Örneğin Scholz'la konuşan bir genç adam söz konusu olanın başka bir ülkeye gitmek değil, kendi ülkesinde kalıp kalkınmasına yardımcı olmak olduğunu söyledi. Diğer bir öğrenci ise sahiden yardım etmek istiyorsanız o zaman buradaki olanakların artırılmasına katkıda bulunun dedi. Almanya zaten Afrikalı öğrenciler için arzu edilen bir hedef ülke değil. Avrupa Ekonomik İşbirliği ve Gelişme Organizasyonu O E C D'nin Mart ayında yaptırdığı bir araştırma Almanya'nın önerilen otuz sekiz ülke arasında en fazla on üçüncü sırada yer aldığını gösterdi. Ki bu da sadece yurt dışına gitmek isteyen öğrencilerin tercihi. Öğrencilerin çoğunluğu kendi ülkesinde kalıp çalışmak ve ülkesinin gelişmesine katkıda bulunmak istiyor. Belçika'da dört sendika Filistin'deki savaş için gönderilen askeri teçhizatı taşımayı reddediyoruz diyerek derhal ateşkes ilan edilmesi çağrısı yaptı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Filistin'de soykırım yaşanırken Belçika havalimanlarında çalışan işçiler savaş bölgelerine silah sevkiyatı yapıldığını görüyor ve bu silahların yüklenmesi, boş-, boşaltılmasına dahil olarak masum insanların öldürülmesi için gerekli organizasyonların yapılmasına yardımcı oluyor denilen açıklama şöyle devam etti. Bizler yer hizmetleri sektöründe faaliyet gösteren çeşitli sendikalar olarak üyelerimize Rusya ve Ukrayna ile çatışmanın başlangıcında olduğu gibi Filistin, İsrail'e askeri teçhizat taşıyan uçaklarda da anlaşmalar ve kurallar çerçevesinde görev almamaları çağrısında bulunuyoruz. Bu nedenle bir kez daha derhal ateşkes çağrısında bulunuyor ve Belçika hükümetlerinden tutarlı olmalarını ve Belçika havalimanlarından geçen silah sevkiyatlarına tolerans göstermemelerini istiyoruz. Sendikalar olarak barış için kampanya yürütenlerle dayanışma içinde olduğumuzu da ilan ediyoruz. Almanya Anayasa Mahkemesi bir kişinin aynı suçtan iki defa cezalandırılamayacağına karar verdi. Almanya Anayasa Mahkemesi beraat eden kişilerin yeni delillere dayanarak yeniden yargılanmasına imkan tanıyan düzenlemeyi iptal etti. Anayasa Mahkemesi bu kararı bin dokuz yüz seksen bir yılında işlenen bir cinayet soruşturmasıyla ilgili aldı. O zamanlar on yedi yaşında olan Friederike von Möllmann tecavüze uğradıktan sonra öldürülmüş olarak bulundu. Olayın hemen ardından bir şüpheli yakalandı ancak iki yıl sonra bin dokuz yüz seksen üçte beraat etti. iki bin on ikide bir D N A analizi sırasında beraat eden şüpheliyi ağır bir şekilde suçlayan yeni kanıtlar ortaya çıktı. Ancak beraat kararı kesinleştiği için yeni bir yargılama mümkün olmadı. Ancak zanlı buna karşı Anayasa Mahkemesi'ne şikayette bulundu. Federal Anayasa Mahkemesi zanlının lehinde karar aldı ve buna göre şüpheli hakkında yeni bir yargılama yapılamayacak. Hürriyet gazetesinin haberine göre Anayasa Mahkemesi Başkan Yardımcısı König, ceza mahkemeleri usulü kanununda yapılan bir yeniden yapılanmaya imkan tanıyan değişikliğin anayasaya aykırı olduğunu, bu nedenle hükümsüz olduğunu belirtti. Anayasa Mahkemesi kararında anayasanın yüz üçüncü maddesinin üçüncü fıkrasına atıfta bulundu. Buna göre bir kişinin aynı suçtan iki kez cezalandırılmasının mümkün olmadığı belirtildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.